İsmim Ahmet Şahin, Meysele Plastik Genel Müdürüyüm. Ee, Meysele Plastik olarak iki bin on yılından beridir kalıp ve plastik üzerine faaliyet göstermekteyiz. iki bin on üç yılından beridir de e, plastik tapak kapak üzerine, koruyucular üzerine imalatlarımız var efendim. Sadece plastik koruyucular üzerine bu fuarda bulunmaktayız. Plastik tapa ve kapak üzerine. Ürünleri üç D e, yazılım programlarında tasarlayıp C N C makinelerimizi plastik enjeksiyon kalıp modelinde işleyip enjeksiyon makinelerimizi, plastik enjeksiyon makinelerimizi üretmekteyiz efendim. Müşterilere daha kolay ulaşmak adına e, tavsiye ediyorum kesinlikle. E, daha hızlı müşterilere ulaşım sağlıyor. Meysele Plastik olaraktan e, yeni ürünlerimizi e, takip etsinler. Sürekli yeni ürünler çıkartıyoruz. E, sektör, hidrolik ve otomatik sektöründe faydalanmaya çalışıyoruz.